Kardeş.
Hocam sen buralarda
İçeri koysana.
Kocaeli'nin Körfez ilçesinde yan yana bulunan 2 sokaktaki 3 apartmanda koronavirüse yakalanan vakalar tespit edildi. Vakaların apartmanlarda yaşayan diğer insanlarla temas kurduklarının tespit edilmesi üzerine 3 apartmanda karantinaya alındı. Körfez İlçe Hıfzıssıhha Kurulu tarafından alınan kararın ardından bölgeye gelen polis ve zabıta ekipleri apartmanların girişlerine, giriş ve çıkışların yasaklandığını ve karantina uygulandığını belirten yazı astı. Apartmanlardaki vatandaşlar da tek tek bilgilendirildi. Öte yandan bu 3 apartmanın yanında bulunan bir çocuk parkı da karantinaya alındı. Zabıta ekipleri tarafından parkın giriş ve çıkışları şeritlerle kapatıldı. Bölgede görevlendirilen polis ekipleri ise karantina kararına vatandaşların uyması ve herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması için nöbet tutuyor.